Cuf, cuf, 1, 2, cuf. Cuf Hoca'yı gördünüz mü? Ona özendim ben de. Pakistan'da mı Hindistan'da mı nerede bir yerde adam milyonları topluyor ya. Cuf cuf yapıyor böyle mikrofondan. Eko çıkıyor, millet orada kendinden geçiyor filan. Vallahi biz böyle bir cemaat tarikat bir şey kursak aslında bu <laughs> YouTube'dan daha fazla getirisi olur bize de. Neyse. Benim mikrofonda cuf cuf olmuyor ama. Şimdi arkadaşlar 3 Ocak 2024. 2024. İnadına 2024. 2023 demeyeceğim dedim. Birinci gün başardım. İkinci gün yine ağzımdan 2023 çıkmış. Hemen beni tefe koydunuz yine. Ben de konuşuyorum konuşuyorum ya, odaklanamıyorum. Bir odaklanma sorunum var. Mesela şimdi söylediğim cümleyi, kelimeyi neyse 20 saniye sonra ulan acaba ben ne dedim 20 saniye önce, 2023 mü dedim, 2024 mü dedim diye de düşünüyorum yani, öyle bir şey var. İşte hep bu haberlerin kötü tesiri arkadaşlar, üzerimizdeki konsantrasyon eksikliğimiz var. Neyse bugün öyle bir giriş yapmadım. Bak 3 Ocak 2024 ben Korsikalı Hıdır falan diye. Evet, ben o zaman Sesli Gazete'ye geçeyim. Klasik bir giriş olmadı bu sefer. Bu arada kazağımı değiştirdim. Açık renkli bir kazak giydim. Montajcı arkadaş kızıp duruyor bana. Ya niye koyu renk giyiyorsun? Ben arkaya işte bilmem fon koyuyorum, ona koyu renk giyince olmuyor falan diye. Tamam ki oldu mu yani? İnşallah olmuştur. Bu da olmazsa beyazı var yani. Ben geçiyorum Sesli Gazete'ye. Hadi bakalım siz de like'larınızı falan atın. Yeni yılın <laughs> 3. günü hatırına. Geçeyim ben. Evet, dün bir hadise vardı Türkiye'de. İlk önce sosyal medyada gördüm ama Türkiye'de şiddet, yani Türkiye'nin gündelik hayatının bir parçası olduğu için ben hemen almadım. Sonra bir bekleyeyim durayım. Bununla alakalı yeni gelişmeler olursa buna ekleyip bir sonraki gün yaparız dedim. Bugüne kaldı. Onunla alakalı şeyler de oldu. Şimdi şeyden bahsediyorum. Galata Köprüsü'nün üzerinde Filistin'e destek, İsrail'e lanet manifestasyonu, işte gösterisi, mitingi düzenlediler biliyorsunuz. Bu tabii Galata Köprüsü'nün üzerinde niye <laughs> yaptılar bunu? O da ayrı bir konu değil mi? Meydanlar varken yani Yeni Kapı var, bilmem ne var. Galata Köprüsü'nün üzerinde niye? Ben şöyle bir şey aklıma geldi. Şimdi köprünün üzerinde olursa insanlar köprünün altından geçenleri görmeyecekler. Köprünün altından gemiler geçiyor tabii. İsrail'le ticaret yapan, o İsrail'le ticarete devam eden gemiler gidip geldiği için köprünün üzerindeyken onları çok görmezler. Aşağıdan ne geçiyor ne geçmiyor falan diye. Biz köprünün üzerinde yapalım demişler bu siyasal İslamcılar. Köprünün üzerinde yaptılar bunu.
Orada oraya katılanlardan bir tanesi elinde işte kimisi diyor ki işte hilafet bayrağı, kimisi işte la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bütün İslamcıların kullandığı hilafet bayrağı da olur, Suudi Arabistan bayrağı da olur. Ne derseniz deyin yani. Bir tane çocuk bunu görüyor, işte sen niye bunu şey yapıyorsun falan diye. O da bir manyaklık, gidiyor adama yumruk atıyor falan. Adamın ağzı burnu kanlar içinde. Tabii adam yani sen şimdi arı kovanına çomak sokuyorsun yani öyle bir ortamda. Ondan sonra işte bunun yandaşlar falan geliyor. İşte nereye kaçıyorsun bilmem ne falan filan. Kavga şu şekilde oluyor. Ben Türk'üm, Müslümanım, ben senden daha çok Türk'üm, Müslüman. Hayır sen Türksün, hayır sen Arap sevicisin bilmem ne falan böyle. Yani Türk ve Müslüman olmasalar birbirlerine girebilirler. Yani birini dövmek için Türk ve Müslüman olmaması yetiyor. Yani Türk ve Müslüman değilsen eğer dayak yemen için bu bir sebep zaten. Baştan bunu anlıyoruz biz. Şimdi orada bir dayak atıyor, yumruk atıyor falan. Yumruk attıktan sonra işte çocuğu yakalıyorlar falan. Genç 20 yaşlarında bir çocuk, üniversitede de okuyormuş falan. Bunu gözaltına hapse tutukluyorlar falan, işte nöbetçi mahkeme falan hemen şey yapıyorlar, tutukluyorlar bunu. O normalde 14 günden fazla kalmaması lazım. Biz öyle biliyoruz en azından. Çünkü yani <laughs> Kılıçdaroğlu'nu yumruklayan bir inek hırsızı vardı. Serbest kaldı. Hakemi yani böyle sokakta adam hilafetçi yumruklayacağına git bir maça hakem yumrukla, <laughs> değil mi? 14 gün sonra dışarıya çıkıyorsun. Bakalım 14 günden fazla mı kalacak bu çocuk, az mı kalacak? Onu da göreceğiz. Dediğim gibi bu tartışma konusu hemen böyle işte Türkiye'de ikiye bölünüyor biliyorsunuz. İşte A mahallesi, B mahallesi, işte siyasal İslamcılar veya işte seküler deyin, ne derseniz deyin, böyle birbirine giriyorlar bunlar. Ama hep aynı şeyler üzerinden, işte Türklük, Müslümanlık, işte Atatürkçülük, laiklik bilmem ne, hep bunların üzerinden giriliyor. Ya burada bir çift taraflı bir provokasyon var gibi görüyorum ben. Şimdi hilafet, onlar diyor ki işte hilafet isteniyor diyor bilmem ne. Yani kimse de ne istediğini bilmiyor oraya kadar. Şimdi bu adama da hilafet ne desem belki o bayrağın ne olduğunu da bilmiyor yani. Şimdi bu siyasal İslamcılar çıkmış bunlara cevaben diyor ki biz hilafet falan istemiyoruz, öyle bir şey yok falan diyor. Bu Cem Küçük falan var, tweet atmış. Hilafet olur mu canım diyor, böyle bir şey yok falan diyor. Hilafet yok da orada katılanlar işte hilafetle alakalı pankart falan asmışlar yani. Hilafet işte geri gelecek bilmem ne olacak falan. Şimdi hatırımda değil yani. Hilafetçiler oldukları belli yani bu <laughs> adamların. Asmışlar yani. Öbürleri de diyor işte hilafet bilmem ne. Yani Şeyler çok seviyesiz. Tartışmalar, tartışmalardaki argümanlar, argüman karşıdakinin bu argümana cevap vermesi çok aşırı seviyesizce. Kimin neyin tartıştığı belli değil. Niye tartışıyorsun, neyi tartışıyorsun belli değil. Yani konu ne? İnsanlar tartıştıkları konunun ne olduğunu da bilmiyorlar. Adam ben Türk'üm, Müslümanım bilmem ne. Tamam işte sen Arap sevicisin. Ve böyle tuhaf tuhaf şeyler. Şey de olabilir. Ya olabilir de öyledir muhtemelen. Ümmetin lideri bu tip şeylerle böyle bir o ortamın şeyini alıyor. Ateşini yokluyor yani. Kim ne oluyor böyle bir hilafet milafet dersek filan diye. Bir tane Aydın Üniversitesi'nden bir tane kadın vardı demin, manyak manyak konuşuyor. Bir de üniversitede böyle hadi modern görünümü altında böyle işte. İşte biz tabii bu hilafet konusunu şey yaptık ama biz seküler hilafetten bahsedilen, <laughs> hilafetin sekülerliği mi olur? Angut. Neyse ondan bahsediyor. Yani biz hani liderlik adı altında İslam ülkeleri bir araya gelsin, sorunlarını konuşsun. Zaten var öyle bir İslam Birliği Teşkilatı diye bir şey var ya, ekstra bir şey ne olacaksın? Hadi sen hilafet diye bir organizasyon kuracaksın. Bu hilafetin başına da sen mi geçeceksin? Türkiye'yi mi geçeceksin? Sen sanki bütün Arap devletleri veya diğer Müslüman ülkeler, İran'ıdır, Endonezya'sıdır. Sanki dünden hevesliler, aman işte bir hilafet kurulsun da ümmetin lideri bizim halifemiz olsun filan diye hazır bekliyorlardı yani, değil mi? Böyle tuhaf tuhaf aptalca şey gibi bana da öyle geliyor. Biraz böyle hani gündemi böyle ya değiştirebiliriz veya biz işte bir kuyuya bir taş atalım, bakalım buradan ne çıkacak, nasıl ses gelecek filan. Şeyler de her zaman olduğu gibi bu Türkiye'nin işte o seküler kesimi kendisini böyle çok laik, çok bilmem ne yapan kesimde bunu hemen atlıyorlar böyle, bu provokasyona hemen geliyorlar filan. Yani böyle tuhaf tuhaf işler arkadaşlar. Yani anlayacağınız <laughs> Türkiye'den bir şey olmaz. Şimdi şeyin bir tane haberi vardı. Cevheri Güven'in. Cevheri Güven bu Falyalı meselesini çok deşti. Orada işte kumardan gelen paralar bilmem neler filan. Hayrettin Karaman sarayın fetvacısı biliyorsunuz. Bu sarayın fetvacısına işte bu böyle bu yasa dışı kumar bilmem ne filan var. Buradan gelen parayla biz bunları nasıl kullanırız filan diye soruyorlar. Onun da verdiği <laughs> cevap şey tabii diyor, bunu eğer hani İslam için kullanırsanız diyor sonuçta haram para, başkalarının parası yani o, ama iyi bir amaç için kullanabilirsiniz bunu filan diyor. Yani bundan sonraki şeyi de fetvası da sidikle abdest alabilirsiniz olacak. Sidikle abdest alabilirsiniz. İşte siyasal İslam böyledir. Daha doğrusu bir din siyasallaştığı zaman böyledir. Mesela Afganistan 79-80 işte neyse bu Ruslar işgal etti. Ondan sonra çekildiler. Çok ciddi bir orada bir fakirlik, ülke yıkıldı, harap oldu filan. Bu oradaki Talibanlar bilmem neler filan.
Uyuşturucu şey ekmeye başladılar. Opium, afyon ekmeye başladılar. Haşhaş. Haşhaştan da çok ciddi bir gelir elde etmeye başladılar. Ta ki bunu o işte Taliban bilmem ne falan adamların meselesi şuydu. Bunu biz kafirlere satıyoruz. Bunu alıp yurt dışına satıyoruz kafirleri, kafirleri zehirliyoruz. O zaman buradan kazanılan para helaldir diye fetvalar veriyorlar. Bu sadece İslam'la alakalı da değil. Hristiyanlarda da böyle, muhtemelen Yahudilerde de böyledir. Ta işte Portekizliler ilk defa biliyorsunuz köleciliğe, yani Afrika köleciliğini öyle söyleyeyim. Çünkü kölelik Afrika'dan da önce ta Romalılara kadar, hatta öncesine kadar dayanan bir şey ama önceden beyazdı köleler. Afrika'ya ilk giden ve köle ticaretini yapan Portekizler. Avrupa'ya, dünyaya bunu da öğretenler onlar. 1400'lerde daha işte 5. Nikola Papa ne Türkçesinde onun Papa. Papa değil mi? Papa. Şeyde bir bül yazıyor yani, gönderiyor Portekiz kralına. Sizin gittiğiniz her yer size helaldir. O işte Hristiyan olmayan herkesi elinde ne varsa ne yoksa alın, topraklarını alın. Hristiyanlaşmıyorlarsa eğer onları ilelebet bir köle olmaya mahkum edebilirsiniz diye böyle bir cümlesi var yani. Bugün de hala saklanıyor bu. Düşün yani bir din adamı, bir dinin en tepesindeki adam bir insanın köleleştirilmesini gayet böyle bir emir gibi, bir şey gibi zamanında. Bu ama orta çağda olmuş bir şey. Yani bizim bugün yaşadığımız şeyler, bu bahsettiğim şeyler bugün yaşıyoruz. Demek ki biz adamların orta çağını daha yeni yaşamaya başladık yani. Neyse çok konuştum ya, ama çok gereksiz oldu. Pardon, özür diliyorum. Geçiyorum, tamam. O görevde olduğu sürece düşecekti. Türkiye faiz oranında dünya dördüncüsü olmuş arkadaşlar. <laughs> Tamam, dünya dördüncüsü, dünya birincisi değil sonuçta. Belki de geçen sene üçüncüydü. Nereden biliyorsunuz? Venezuela var bir üstümüzde. Arjantin var, Zimbabwe var. Bu kadar da üzerine gelmeyin kardeşim bu adamın ya. Lokanta, restoran, kafe ve pastanelerde fiyat listelerinin giriş kapısı ve masalara koyulmasını zorunlu kılan uygulama bugün başladı. Böyle bir uygulama düşün yani 2024 oldu, daha ilk defa var. Türkiye'ye gittiğimde 2015'te en son gittim. İşte her zaman gidiyorsun, gittin lan bir şey alacaksın ama hani Fransa'da alışmışız ya, böyle bir bakarsın girerken işte fiyatlar nasıl filan diye kazık yememek için. Ulan bakıyorsun bir fiyat yok, bilmem ne yok. Yani bir yaz ya, giriyorsun yiyorsun 2-3 kişi, sonra kendi aranda eşinle Fransızca konuşuyoruz, bu sana gurbetçi diye, ya, turist diye bilmem ne çakıyor adam sana yani. Yani bir sürü şeyler de böyle, sadece yurt dışından gelenler için değil yani, Türkiye'de yaşayanlar için de öyle. Bakalım ne olacak, bununla alakalı da bir sürü şey çıkar. Bir sürü bir sürü yarın haber duyarız yani bu aktüeliteyle alakalı.
Baba Vanga. Baba Vanga'yı biliyor musunuz siz? Baba Vanga 2024 ve 2025 kehanetleri korkutuyor. Baba Vanga'nın. Baba Vanga kahinmiş arkadaşlar. <laughs> Kim olduğunu bilmiyorum. Vallahi çok komik geldiği için paylaşıyorum sizinle. Baba Vanga adıyla bilinen kahinin kehanetlerinin %85'i gerçekleşti. Ulan şunu Türkiye Cumhurbaşkanı yapsaydık en azından hedeflerinin %85'i belki gerçekleşirdi yani. Bilmiyoruz. Ümmetinin lideri bir önceki yaptığımız Sesli Gazete'de hedefleri hiçbirini tutturamadı ya. Neyse, bunun kehanetlerinin %85'i gerçekleşmiş arkadaşlar. 2024 ve 2025 kehanetlerinin gerçek olup olmayacağı da merak ediliyor. İşte o kehanetler. <laughs> Kehanetler. 2024'te küresel çapta büyük bir ekonomik kriz olacak. Ya bunu bilmek için de çok böyle bir kahin olmaya falan gerek yok. Ha, tamam, bunu geçelim. Ekonomik güç batıdan doğuya kayacak. Bu çok muğlak bir şey kayacak. Öyle olacak, şöyle olacak. Kansere çare bulunacak. Muğlak, tırt bu. İnsanoğlu büyük bir hastalıktan kurtulacak. Küresel ısınma yüzünden yıkıcı doğal felaketler meydana <laughs> gelecek. Ulan zaten oluyor bunlar. Bize başka şeylerle gel. Pasifik kıyılarında yıkıcı bir deprem meydana gelecek. İlerleyen yıllarda büyük bir tehdide karşı Rusya, Hindistan ve Çin birleşecek. Türkiye'de kesin o güç bakar şimdi güçlünün tarafı neresiyse <laughs> oranın tarafına geçer. 2043'te Avrupa İslami bir yönetimle yönetilecek ve Müslümanlar dünya ekonomisinde söz sahibi olacak. Bu yönetimin başkenti Roma olacak. ABD ürettiği silahlarla 2026 yılında Roma'yı Müslümanlardan alacak. 2084'te doğa yeniden kendini bulacak. 2187 yılında insanlar ürettikleri teknolojiler sayesinde iki büyük yanardağ patlamasına <laughs> engel olacak. Ne yapacak? Atletlerini mi tıkacaklar yanardağlara? 2480 yılında tüm dünya karanlık olacak. Ya ne hali varsa görsün 2480 yılında. Daha da ileriye gidiyor. Ya kadının gözleri görmüyor benim anladığım kadarıyla fotoğrafta. Gözü görmeyen kadının demek ki <laughs> o kadar şeyi nasıl görüyor da ayrı bir soru. 3005 arkadaşlar. Dikkat, bunu not alın. Bunu not alın, bir gün lazım olur. 3005 yılında Mars'ta büyük bir savaş olacak ve tüm evren bundan çok etkilenecek. Çok, çok acayip bir şey olacak bu. 3010 kuyruklu yıldız bir yıldız aya çarpacak ve dünyayı toz bulutu kaplayacak. 3025 Avrupa nüfusu neredeyse bitecek. Ya şimdi bak. Tam tıraş yani. 3010 kuyruklu yıldız çarpacak, bilmem ne olacak. 3025 Avrupa nüfusu neredeyse bitecek. Nereden nereye geçti değil mi şimdi yani? 3076'da tüm dünyada komünizm etkisini gösterecek. Saçmaladı <laughs> şimdi biraz değil mi? Biraz saçmaladı gibi geldi bana. 3797'de tüm dünya yok olacak ancak insanlar uzayda bir yerde yaşama imkanı bulacak demiş arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Çok önemli <laughs> gelişmeler. Bunları lütfen not edin, kaydedin. Bunlar önemli.
İstanbul Başsavcısı hakkında tamamen tutanağa dayalı bir haber yaptığım için tutukluyum. Furkan Karabay arkadaşlar tutuklandı, tutukluluğuna itiraz etmişler. Yeni Gündem Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni. Haber yapıyor adam. Bunu da yani herkes olduğu gibi bunu da hapse atmışlar. Ben gazeteciyim, aktarır, anlatır belgelerim. Ben başsavcı için suçludur yazmadım. Sadece tutanağı aktardım. Ancak ifademi alan savcı, amiri olan başsavcı hakkında haberimde geçen iddiaların hiçbirinin gerçek olmadığını söyledi. Gel gelelim bütün savcılar aynı şeyi düşünmüyor. Barış Terkoğlu'nun bugünkü yazısında okudum. Başsavcının Çağlayan Adliyesi'nde görev yapan eski mesai arkadaşı onu suçlayan bir dilekçeyi HSK'ya vermiş. Devam ediyor böyle. Şimdi tabii sen Barış Terkoğlu girer, bu 3 gün 5 gün kalır çıkar yani. De senin için aynı şeyler söz konusu olmayabilir. Dikkatli olmak lazım. Rezalet Bakanı ne demişti? O eşşoğlu eşek. Şu anda hapishanelerde, Türkiye hapishanelerinde gazetecilik mesleğinden dolayı içeride olan kimse yok demişti. Hayvan. Sultan Gazi'de bir kişi testereyle sokaktaki internet kablolarını kesti, kalabalık yapıyorlardı demiş. Yakalamışlar adamı. Çok kalabalık oluyordu ya, bu ne filan diye. Başarılı bir çalışma yani, her şeyi devletten beklememek <laughs> lazım. Adam bakmış ki devletin buna yapacağı bir çare yok. Almış makası eline, <laughs> neyse testereyi kesmiş. Güzel. Suç İşleri Bakanı Ali Yerlikaya, bu çok iyi. Son günlerde biliyorsunuz yani göreve geldiğinden beri her gün bir çeteyi çökertiyor. Her gün bir çeteyi çökertiyor ve her gün bir çeteyi çökertirken kimse de buna ya kardeşim bu kadar çete bu Türkiye'de nasıl yapılanmış ya? Nasıl olmuş da bu kadar çete Türkiye'deymiş? Sizin döneminizde yani nasıl olmuş filan diye sormuyor, soramıyor. Bu manyak da dedim yani bunu örtbas edeceğini, lan ben bu kadar söylüyorum adamlar şimdi kim sorarlar yani. Bu kadar çete nereden çıktı filan diye. Yani biz bunlara mani olmadık mı diye düşünürler diye de hiç düşünmüyor adam. Zannediyor ki ben bunu paylaştığım zaman vay be ne kadar iyi bir İçişleri Bakanı, işinin ehli, işini olması gerektiği gibi yapıyor ve hiç göz açtırmıyor filan diyecekler zannediyor. Onu tabii AKP'liler söyler. Şu çok iyi. 29 Eylül'de çökertildiğini söylediği Şahinler suç örgütünü yine çökerteli birkaç saat oldu. Dönüyor dönüyor adam tur attırıyor böyle tweetlerine. 29'unda arkadaşlar Kafes 27 operasyonda Şahinler olarak bilinen organize suç örgütü çökertildi diye bir tweet atıyor. <laughs> Aynı tweet'i dün atmış arkadaşlar. Antalya merkezli ilde düzenlenen Kafes 27 operasyonda Şahinler olarak bilinen organize suç örgütü çökertildi. Adam o kadar alışmış artık, bir gün böyle bir örgüt çökertilmediği zaman böyle rahatsız oluyor yani. Bugün de bir tweet atmam lazım benim ya. Bulun bir örgüt kardeşim bana. Gidin bir örgüt bulun, hemen onu çökertelim.
Her şeyleri yalan ya adamların. Her şeyleri sahte ya. Her şey İçişleri Bakanı'ndan Dışişleri Bakanı'na, her şeyleri, yaptıkları her şey mi sahte olur ya? Her şey sahte. Anıtkabir'de tehlikeli provokasyon. Dün 30'unda olmuş bu olay. Şeriat gelecek, lanet olsun Cumhuriyet. Ha işte bu. Bunlar birbirini işte adam orada birisi bunu bahane edip gidip gencin bir tanesi bundan etkilenip adama yumruk atıyor. Veya işte onu gören çıkıp Anıtkabir'e gidiyor, bunları yapıyor filan. Bunlar yoktu. Yani Türkiye'de bu nefret tohumunu, şimdi bak ümmetin lideri yukarıda ne diyor? İslam düşmanlığına ve yabancı karşıtlığına varan bir furye ile karşı karşıyayız. Muhalefet bu nefret siyasetine gönüllü figüranlık yapmaktadır. Ulan Türkiye'de nefret, 20 yıldır nefret denince aklımıza sadece sen geliyorsun yani. Nefreti pompalayan, körükleyen, içeride iç nefret, dış nefret. Bütün komşularıyla sorun yaşayan, bütün komşularıyla sorun yaşayan Türkiye sadece senin döneminde var oldu. Bütün komşularıyla. İçeride de öyle. Bütün muhalefetle. Böyle ağız dalaşı, ona küfür et, sürtük de, bilmem ne de, şöyle yaparız de, dilini koparırız de, İsrail dölü de, bilmem ne de, ondan sonra milletin karşısına çık böyle işte yabancı düşmanlığı filan. Sizin işinize geldiği için, sizin oradan bir beklentiniz olduğu için, siz ne Suudi Arapları çok seviyorsunuz, ne bilmem neyi çok seviyorsunuz. Siz kucağına oturacaksanız birilerinin oradan para geleceği içindir. Erdoğan'dan Süper Kupa açıklaması, Türkiye'nin çıkarlarına yönelik açık bir sabotaj girişimi vardı. Açık bir sabotaj girişimi olmuş. Çok kötü bir sabotaj girişimi oldu. Şimdi tüm başarısızlıklarını biliyorsunuz, adam mağduriyet üretiyor ya. Şimdi yine bir başarısızlık var ortada ve buradan da bu mağduriyeti yaratıyor. Şimdi yarın birileri bir şey dediği zaman mesela sporda başarısız sonuçlar almaya başladığımızda bu sefer ya tam biz sporda çok iyiydik yani, işte bu muhalefetin yüzünden sabote etti o bizim şeyimizi. Ondan sonra bir daha iflah olmadık ya. Her şeyi muhalefet yapıyor arkadaş. Buna sığınacak. Eline <laughs> bir fırsat daha geçti herifin. Sonra da diyor ki zor zamanlarımızda yanımızda olan kardeş ülkelerin hedef alınması tesadüf değil diyor. Zor zamanlarında yanında olan kardeş ülkeler kimler bunlar? Suudi Arabistan mı? Ya Suudi Arabistan ne zamandan beri <laughs> zor zamanında senin yanında oldu? Ne bileyim depremde, şurada burada bir özellikle görmedik yani. Hani Batılılardan daha çok gördük, Suudi Arabistan'dan görmedik yani. Nasıl zor zamanı ulan adamlar düne kadar boykot ediyordu ya. Türkiye menşeli elektronik küçük ev cihazlarını marketlerden kaldırıyorlardı. Bunun nedenini sebebini bilmiyoruz. Türkiye'de de bu çok konuşulmadı. Tek tük görüyorduk yani haberleri. Niye? Lan bununla alakalı çıkıp bir şey bile söylemediniz yani. Nota vermediniz, bir şey yapmadınız, ne oluyor falan. Hiçbir gazeteciniz bunu sorgulamadı bile yani. Korktunuz. Şimdi devlet işleri başka, parti işleri başka. Biz şimdi oradan para bekliyoruz. Şimdi bunu gündem yapıp bize gelecek parayı da mani olmayalım falan mı diye düşünüyoruz. Kesin öyle olmuştur.
Ha bak işte ben ne dedim arkadaşlar size, ta bir sene 1,5 sene önce uzaya gideceğiz 2023'te falan dediklerinde bunlar, hatta bunu 2-3 kere söyledim. Dedim ki bunlar dedim uzaya muzaya adam gönderemeyecekleri malum. Şöyle bir şey olacak. Bunlar bir işte Ruslara falan yalvaracaklar. Ya bizim bir şurada bir arkadaş var astronot, şöyle bir çıkar indir ya, bir çıkar indir, bir çıksın gelsin. Yani şöyle bir tur atsın. Biz de işte bizim dönemimizde uzaya çıktık ya diyelim demedim mi ben? Böyle olmayacak mı? Olacak. Böyle olacak. Birine verecekler ya bir çıkart getir ya, kaç paraysa parası verelim falan diye. Uzaya 55 milyon dolara bir yolcu göndereceğiz. 2023'te Ay'a gidemedik ama teknoloji yazarı Füsun S. Nebil, Türkiye 17 Ocak'ta uzaya 55 milyon dolar karşılığında satın alınmış bir biletle turistik bir uzay seyahatine bir pilot gönderiyor. Duyan da gerçekten uzay çağına girdik filan sanacak dedi. Milli teknoloji hamlesi başlığı altında sunulan bu gidişin milli teknolojimize nasıl bir yarar sağlayacağı merak konusu oldu. Ya kardeşim biliyoruz ya. Biliyoruz biz bunları. Bak bunlar yapacak dedim ben. Yaparlar. Bu 17'sinde yapmasa Haziran'da yapar, bilmem ne de yapar. Sırf millete reklam. TOGG gibi yani. TOGG diye bir otomobil yok piyasada. Onları sağa sola hediye ediyor sadece. İçinde böyle 10-20 tane hani alırsın <laughs> cebinde dursun hediye edersin. Bu uzay meselesi de öyle. Gidecekleri falan yok. Uzay ajansı kurmuşlar. Uzay ajansının 10 milyon TL bütçe koymuşlar ona. 10 milyonda da ilk aldıkları şey Transporter 0 Volkswagen almışlar. <laughs> Uzaylı kaçıracaklar uzaydan transporterlarla. Ne olacak da bu yani. Ya çok bir şey beklememek lazım. Ama işte biz bunun için başka birisi söylese, paylaşsa yani Twitter'da falan bu aylarca bunu paylaşırlar. Bizim sakalımız yok ki. Sözümüz dinlensin. Samsun'da İYİ Parti'den istifa eden 11 kişi AKP'ye geçti. Nereye geçecekti? <laughs> Nereye geçecekti? Yeter la yeter yani. Lan hepiniz toplu bir şekilde geçin ya. Biz her gün İYİ Parti'den istifa edip AKP'ye geçenlerin haberini yapmak istemiyoruz ya. Ya <laughs> bildiğin AKP'nin gömlek değiştirmiş hali işte. Yani hepiniz kapatın partiyi geçin, manyak mısınız siz? Erdoğan demiş ki G20 ülkeleri içerisinde en hızlı büyüyen ikinci ülke olduk. O zaman dünyada falan da birinci olmuşsunuzdur yani. Ama enflasyon olarak dünyada en çok enflasyonu olan dördüncü ülkeyiz. Değil mi? O da çok garip yani. Nasıl tuhaf yani, dünyanın en çok enflasyona sahip dördüncü ülkesi olup G20 ülkeleri arasında böyle gelişimi en birinci mi demiş, ikinci demiş ya, iyi insaflı davranmış, ikinci ülke olduk. Enteresan. Evet, başka ne görüyorum? Ümmetin liderinden Süper Kupa yorumu, Türkiye'ye yönelik sinsi bir... Ha, bunu yaptık ya. Tamam, bitmiş o zaman ya. Bitmiş Sesli Gazete. Bakayım 20 dakika. Tamam, yeter, fıstık gibi. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.
2, 1.